Merhaba arkadaşlar. Ee, şeye başlıyoruz. <laughs> İşte N S S ikinci bölümü geliyor. N S S like geldi mi bilmiyorum ama like gelmesi için ikinci bölümü de çekeceğim. Ben birinci bölümü çektim ki. Ha, çektim evet. Evet, tamam, bla bla bir şey. Şimdi devam. Dur, enerjiye bakalım. Enerji full. Akşama kadar dolmuştur zaten. Balıkesir Spor falan. Sanırım bu oyunda sadece P T T ikincilik var. Olabilir aslında. Hadi be, süremedim topu. <laughs> Yine mi? Gol atmayı deneyelim mi desem de gol atamayız ki. Tam en altından. Havadan yani. Allah, yetişemedi lan topa. Ne biçim sen oyuncusun ha? Ha ha ha. Niye yetişemiyorsun? Ha, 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 ha. Niye yetişemiyorsun? İçeride diyor, güzel. Şura. Gol be. Balıkesir Spor. Lo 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 lo. O Balıkesir. Şurada bir ara pas yapalım. Git, nasıl yetişemiyorsun ya? Ne biçim oyuncusun? Biraz koşman lazım ya. Zayıf topla gol yedik senin yüzünden. Buradan gol atacağım ben. Pası yok. Ben pasta atabilirim de. Ben gol atacağım onu yerine. Ya da ben bir şey demeyeyim ya. <laughs> Halit boştaymış. Bilerek şeyin oradan şey yapmıyorlar. Pas oynatıyor. Halit topu aldı. Top ağlarda olacak birazdan. Açıyı ayarlıyorum. Gol. İki gol de ben attım, farkındasınız. Gol, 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 gol. Saat kaçmış? on bir elli beş. Lan iki kat yapma. Tabii o kadar geriye giderseniz atamam. Zaten bir Halit bas.
Bir gol değil ki, ben iki gol attım. Birlik maçı kazandım. Kazandım ya zaten. Yine Ne Star Soccer. Bu ne lan? Video izlersem falan herhalde. Herhalde video izlersem kazanıyorum para. Money money money. Tipe bak ya. Neden? Kapanmıyordu. Menajerden de bir. İleride ne kadarmış paramız? otuz beş. Alkış gelsin. Bu bir montaj değildir, kendimi alkışlıyorum. Enerjim hala var. İkinci yarı için. Böyle. G B S mi? G B S B hangi takım ya? Galatasaray, Başakşehir, Samsunspor Belediyesi. Çalışkanlığı üç yapalım da işte. Bu sefer çok hızlı vurmayalım, bir de yerden bu. Çok koşuyor diyor. Aferin lan bizim kaleci. Hala topu kazandı diyor bak. Onlar da pas vermiyor. Gol mü atalım? Gol atalım. Gol be, otuz iki yard. Top sürmede pek iyi değilim ya. Bir enerji içeceği alalım. İç. Bakın hemen pası alıyorum ya. Lan nasıl kesiyor ya? Ha, yine topu aldım lan. Heh, sonunda bir pas verebildim oley. Ya, harika pas attı diyor ya bir de.
Böyle pası. Ah! Kaleciyi çarpıp içeri girerdi asıl ya yani. Oo! <laughs> Neler yapıyorlar lan bunlar? Ah! Şundan böyle arasından geçirebilsem. Takım arkadaşlarım beni kötü biliyor ya. Bak takımdan hep sıfır alıyorum. Öbürlerinden iki alıyorum. Kalede direğine vurmak için yıldız vurduğum için yıldız kazandım. <laughs> Nasıl bir şey lan bu? Aa. Yuh lan beş üç mü? Ha, internetteymiş gibi bakıyorsunuz şöyle üstten. İnternet var vurduğum yerde. N S S Sport News diyor. Uuu! Adana ile karşılaşacağız. Bu maçtan sonra videomuzun sonuna geleceğiz arkadaşlar. Bana bu ne? Ben niye bunları açık tutuyorum? Yaşam. Bana ne lan? Ay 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 formaları değiştirmedim. Geri alırım şuradan. Geri diyecektim. Şimdi böyle şey yaptı ya. Topu değiştirelim bari. Aa, onun forması tekrar değişmiş lan. Ne ara değiştirdim? Ha, bakın birleşik yazmışlar. Yazım kurallarını bilmeyen cahiller. <clears throat> Hadi. Heh, Halit boş alanda aldı. Artık pas vermiyorlar tabii. Ben kendim alıyorum. Artık ben kendim alıyorum uley. Oh! Asistin asistin yaptım lan. <clears throat> Ya nasıl tutuyor lan? Ha, nasıl tutuyor? Ha. Öf, yine mi top sürme? Ya ne biçim şey yapıyor? Ya yine mi lan?
Oraya geçebilsem. Hı. Sonunda be bir top verdiniz bana. He, sahip oldu diyor zaten. Heh, sonunda bir pas daha aldım. Bu maçtaki ilk pası <laughs> ilk aldığım pas tabii ki de. Hadi lan bana da gelsin bir. Ha. Ne penaltısı ya. Ne penaltısı. O zaman hızlı geçebiliriz. La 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 bir şeyler bir şey bir şey bir şey bir şey. Ben olmadan gol atamıyorsunuz bakın. Seyirci taraftarları biraz saçma gitti, sevmedim. Hı. Video izleyelim, izlemeyelim. Ya skip video. Öküz. Onu tıklasaydım zaten şey açıyormuş. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Ee, bir dahaki videomda görüşmek üzere. Görüşürüz. Like atın. Like atmazsanız devamı gelmez bakın. Gelir gelir be. Şaka ama like atın gerçekten.